Bu yani bir nişan topuzu olabilir. Yani objelik bir saç göremedim ben.
Peki ne diyorsunuz?
Bu Amazon'da yaşayan bir çiçek türüydü.
Göremedim yani.
Peki yani.
Yok şimdi söyleyeyim.
Ramazan ne düşündün?
Ben aslında ilk girerken çiçek kafamdan geçti.
Hı hı.
Saçın uçları açık olduğu için.
Hı hı.
Hemen o aklıma geldi benim. Şimdi e, Ferit'in yaptığı hata aynı benim de oldu. Ben yaptım ve söktüm. Tekrar ikinci kere soktum.
Hı hı.
Bu şimdi örgüyü burada öğrendim ben ve geliştirdim, geliştiriyorum örgüyü. Bu örgü bir konsept. Dağılımını iyi yapamadım ben. O yüzden söktüm. Sökünce de saç dağıldı. Yani bu taraf olmuştu, öbür taraf karıştı. Örgüde karıştı biraz. Onun dağılımını iyi yapamadım ben. Yani e, ben başarılı bulmuyorum saçımı.
Hı.
Arkasında değilim yani.
Saadet ne diyorsun?
Ben de başarılı bulmuyorum.
Beğenmedin?
Beğenmedim.
Neden?
Yok, beğenmedim ya.
Ben defalarca yani hemen hemen ayın yani on beş yirmi günü makyaj önüne oturuyorum mesleğimden dolayı. Siyah makyaj ve yoğun makyaj da yapılıyor ama böylesini görmedim yani.
Ama zaten o da ben de şu an yaptığım performansından memnun değilim.
Ben de beğenmedim zaten yani üstüne koymanıza gerek yok.
Hayır, göz kapağımı falan problem olarak söylüyor ya.
Ben şu anda makyajımın arkasında dursaydım konuşabilirdiniz ama ben makyajımın arkasında durmadım.
Yüzümü, simetrisini falan problem, bu problem değil ama.
Farkındasınız değil mi?
Tamam, anlıyorum sizi.
Hah, ben beğenmedim.
Ama yüzümü, yüzümü bahane etmenizi normal bulmuyorum.
Sizin beğenmemeniz normal zaten. Çünkü ben beğenmedim yani.
İlk, ilk, ilk günün şeyi oldu bugün.
Tamam, o da diyor ki ya benim yüzümü bahane etmeyin. Onunla alakası yok diyor da.
Yani.
Peki tamam peki. Sizle başlayalım bu sefer.
Ee, emeğinize sağlık. Ama yanlış başladın işe. Ee, Ramazan. Örgüden eksik, eksiğim diyorsun ama yani keşke örgüyle başlamasaydın. Daha çeşitli yollara deneyebilirdin.
Ya ben örgüyü güzel dağıtarak böyle bir güzel bir kafamda vardı.
Yine bir tane bir tane bir bak şunu yapabilirdin. Hemen aklıma geldi fikir olarak. Bir tane ensede balerin topuzu. Ek saçlarımızda ayırıp etrafına bir çiçek papatya yapabilirdin.
Evet, evet. Aynen aynen. aynen.
Çok güzel olabilirdi.
Doğru. Temiz bir şey olurdu.
Bu bir.
Yani dedim ya girdi şimdi söktüm.
Bu şu anda şu anda inanılmaz orantısızlık görüyorum. Şey, ben arı kovanına benzettim. Amazon dedi ya. Hani ağaçlarda olur ya arı kovanı, oradan girerler.
Arı kovanına benzettiysen başarılı objeye dönmüş demektir.
Yani karışık. O, o bize obje gibi değil de.
Ya kar- karıştı biraz. Örgüde
Ya olmamış. Yani zaten kendisi de kabul ediyor.
ben değilim ben şimdi canım saç.
Denediğim olmamış yani. Kötü yani. Çok kötü.
Peki Emel nasıl buldun?
Ee, ben çok beğendim demek isterdim diyorum ama demiyorum.
Ben yorum yapayım.
Bir yap.
Makyajını gerçekten çok beğendim. Gerçekten kutlarım ama ilk önce bir dinleyin, sonra gülersiniz, olur mu? Bakın, gerçekten sizleri burada makyaj sanatçısı olarak zaten görmüyorum. Bunda bir anlaşalım. Ama size katılıyorum. Sizin aranızdayım ve sizle eğleniyorum. Makyajınıza güzelim derken e, şunu söyleyeceğim. Bu makyajı yap. Angelina Jolie'ye bu makyajı yap. Dünyanın en iyi on beş dergisinde kapak koy. Bütün yaz bu kadınlar bu makyajı yapar.
Gerçekten.
Şey, boş teneke o çok ses çıkarır derler ya.
Yani hiç, evet gerçekten öyle.
Bildiğin boş. Konuş.
Sanattan bahsediyor.
İşte Salvador Dali vesaire Michelangelo'lardan bahsediyor.
Arkadaş git sanat yap.
Emin ol onların da içini dolduramayacak. Yani dolduramaz.
Makyaj yapma, git resim yap o zaman ya. Git tuvalde göster sanatını. Bu ne?
Ben sanatçıyım.
Özge Hanım saça yorum yapabilir miyim?
Evet, buyurun.
Şimdi ben de senin sopan var ya, ben de maşa alacağım böyle. Dokunmayacağım ama.
Kendi sopasını al, kendi sopasıyla yap.
Ve dokunmayacağım ama bak.
<laughs>
Bir şöyle bir bakabilir miyim? Şimdi bir kere bu saçta obje yok. Şimdi eğer bir şeyle konuşacaksak benimkinde makas var yani, bir obje var yani.
Ha, benimkinde kartondan da olsa makas vardı diyorsun yani. Anladım.
En azından başarılı değil ama bunda hiçbir şey yok. Bu normal topuz yapmışsın. Yani bu ne diyecek bir şey yok.
Tartışayım mı şimdi?
To- on, topuz olarak obje olmadığına göre. Ha bir şey söyleyeceğim pardon. Bu arada bak.
Ama nişan saçında gider bu.
Abimizsin ya bak.
Gider.
Bunu ciddi bir şey söylüyorum, ciddi.
Gitmez mi?
Abimizsin ya. Ben bazen kendi çocuklarımdan da bir şey öğreniyorum.
Abiniz değil. Kıdem atladı.
Oğlum paşa mı?
Paşa oldum
Ha, tabii.
Tosun paşa.
paşa. Görmüyor musun şunları?
Paşacığım.
Aparatları görmüyor musun?
Pa- paşam.
Atladı.
Şimdi bazen insanlar küçüklerinden de bir şey öğreniyor.
Tabii.
Bak ben geldiğinden beri seninle yarıştığımız ilk zamanda bir hata yapıyorsun. Sen niye bu önleri sürekli yüksek yapıyorsun ya? Bu mecbur musun sen? Hani mecbur musun? Niye hep önünde bir yükseklik yapıyorsun? Başka da hiçbir şey yapma şunu ya artık. Geldiğimizden beri bütün saçlarına bak. Şu önde hep yükseklik var. Şu öne bir yükseklik veriyorsun. Her saçta. Niye ki? Hiç anlamıyorum.
Onu, onu biraz da ben istedim ama.
Hayır tamam, ben siz, bugün için konuşmuyorum.
Evet.
Ben bütün geldiğimiz günden beri her saçı buraya bir yükseklik takıyorsun ya.
O be- beğenmiyor musun?
Yapma bunu artık. Ya ama bıktım, hepsi aynı.
Lütfen sizin yorumlarınızı da alalım.
Ee, makyajı zaten Saadet kötü olduğunu kabul etti. Ama ben kabul etmesini kabul etmiyorum.
Ne beş haftadır aynı makyajımı yapıyorum.
Ee,
Ha, beş haftadır onu mu görüyorsun?
e, aynı makyajdan bahsetmiyorum. Yani mak çıkan
Yani bugün olmadı. Bugün günümde olmayabilemez miyim ben yani? Öyle bir lüksüm yok mu benim?
e, ama e, gelen model bunu kabul etmeyecektir.
Hep mi güzel yapmam lazım? Ama lütfen yani eleştiri yaparken eleştiri yap bak.
E, ben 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 şöyle bir şey ben şöyle bir şey söyleyeyim ya, ben bugün e, günümde değilim, yaptığım iş kötü oldu diyemem yani.
Ben senin gibi gün, her gün dört tane makyaj yapıp çıkmadım buraya bak.
Hiç e, kötü kötü yani. Ben modelime şunu söyleyemem.
Tamam ben onu kabul ediyorum.
Ben bugün günümde değilim, makyajın kötü olacak. Aa, makyajın kötü oldu asla diyemem.
E sen dört gün aynı makyajı yaptın Allah aşkına ya.
Aynı makyajı yapmadım. Dikkat dik, dikkat etseydin eğer geçen haftadan konuşuyoruz.
Ya bırak Allah aşkına ya. Etmedim, günümde değilim, söyledim, sabah geldim, yol yorgunuyum dedim.
Geçen geçen haftaya sığınıp hayır bak ben burada kötü bir şey söylemeye çalışmıyorum. Ben sadece bu iş, çıkan iş kötü o zaman ya kötü oldu deyip elimi ayağımı çekmeyi kabul etmiyorum.
Bak bunu kabullenmek bile, benim kötü yaptığımı kabullenmek bile bir erdemliktir biliyor musun?
Ya ben işte ben böyle böyle bir lüks yok.
Onu yapmayanlar da var aramızda.
Ben e, modelimin dudağını e, üstünü yanlış yaptım diye o içime oturdu.
Lütfen.
Ben e, bu kadar rahatsız olurken e, kötü iş kötü çıktı.
Sen benim rahatsız olmadığımı nereden biliyorsun?
Ben bunu kabul ed- ediyorum deyip sıyrılmayı kabul etmiyorum. Ama şöyle bir şey var. E, diğer makyajlarına göre ilk kez allık çok güzel duruyor. O kadar.
Necati?
Ben daha farklı bir şey bekliyordum Ramazan Bey'den. Yaptığı şov saçlarından dolayı Güzel bir şey bekliyordum yani. Çünkü saçı da güzel. Yok gününde olamayabilir. Konsantre olamamış olabilir. Ona bir şey diyemiyorum. Sadece beklentimiz yüksekti. Abimiz olduğu için, paşamız olduğu için. Beklentimiz yüksekti bayağı.
Paşalar da hata yapar arkadaşlar.
<laughs> Ama hatasını kabul ettiği için kendini gerçekten kutluyorum. Bunu da saygısızlık olarak görmesin. Örgü olarak gerçekten kendisine bir şeyler katmak isterim. Yani saygısızlık olarak görmesin bunu, ego olarak da görmesin. Örgüyü çok öğrenmek istiyor çünkü. Burada da bir şeyler öğrendi. Onu daha fazla üstüne katmak isterse yardımcı olabilir.
Göreceğiz. Bakalım. O zaman puanlamaya geçiyorum artık. Ne dersiniz? Son puan. Son puanı senden alacağız Havva. Haftanın ilk günündeyiz ve son puan senden gelecek. bir ile beş arası bir puan vermen gerekiyor kendi kuaförüne ve makyözüne.
Puanım zaten orada belliydi. Direktmen iki yani.
İki.
Fazlasını hak etmiyor.
Bugünlük iki diyor Havva sizin için. Şu an için fazlasını hak etmiyorlar diyor ama önümüzde daha dört gün var. Her şey değişebilir Havva. Bir anda çok beğendiğin bir makyaj ve saçla karşılaşıp beş puan verip kuaförüm sensin bile diyebilirsin önümüzdeki dört gün içinde. Hiç belli olmaz. Çok gördük bütün bunların hepsini. Peki madem öyle Havva kendi kuaförüne ve makyözüne iki puan verirken sizler acaba Saadet ve Ramazan'a kaç puan vermek isterseniz lütfen önünüzdeki kartlara yazın.
Yaptığı işe göre.
Yani ama yani.
Üzgünüm. Bir.
Puanlarımızı aldığımıza göre Havva seni bekleme odasına alabiliriz diğer arkadaşlar gibi.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.